Size Harry Potter evreninin en inanılmaz gizli gerçeğini açıklıyorum. Hogwarts'ta öyle kurallar var ki inanamayacaksınız. 11 yaşındaki çocukları yasak ormana ceza için göndermek, ruh emicilerin koruduğu bir hapishane ve Dobby gibi ev cinlerinin kendilerine işkence etmesi. Ama durun, en şok edici kural henüz gelmedi. Umbridge'in uyguladığı o korkunç cezayı duydunuz mu? Harry Potter serisinin hiç bilmediğiniz 7 karanlık kuralını açıklıyorum. Bazıları o kadar tuhaf ki inanmakta zorlanacaksınız. İzlemeye devam edin çünkü 4'teki kural herkesi şaşırtacak. 1. Azkaban Hapishanesi. En tüyler ürpertici ceza listemizde ilk sırada kötü şöhretli Azkaban Hapishanesi geliyor ve bu hapishane korkunç ruh emiciler tarafından korunuyor. Bu yaratıkların sizi sadece fiziksel olarak hapsetmediğini, aynı zamanda en mutlu anılarınızı da emerek geride sadece boş kabuklar bıraktığını hayal edin. Ancak durun, işin tuhaf kısmı burada başlıyor. Sihir Bakanlığı bir hapishaneyi korumak için neden bu ruh emici dehşetleri seçsin ki? Bu suçluları ıslah etmek için mi yoksa onlara sonsuz umutsuzluk mu vermek içindi? Ruh emicilerin kalıcı psikolojik etkileri bir yana, bu ceza yöntemi en iyi ihtimalle rahatsız edici ve en kötü ihtimalle de doğrudan sadistçedir. Bakanlığın adil sistemine tuhaf bir yaklaşım. Bu ceza yöntemine bakmak bizi insan hakları ve caydırıcılık için adaletin etik anlamları hakkında düşünmeye zorluyor. 2. Uluyan mektup, gizemi ortaya çıkarmak. Bir sonraki durağımızda Hogwarts'ın kuralları çiğneyen öğrencilere gönderilen kötü şöhretli uluyan mektupları ele alıyoruz. Yüksek sesle bağıran ve daha sonra kendi cezanızı yazmanızı isteyen büyülü bir mektup hayal edin. Bu, kulağa oldukça komik gelse de bir çocuğun psikolojisi üzerinde ne gibi etkileri olabilir? Uluyan mektuplar, kişinin kendi sesini taklit ederek ve gönderenin dilinde aşırı duygusal bir ton kullanarak alıcıya benzersiz bir şekilde suçluluk aşılamak için tasarlanmıştır. Bu yöntemin öğrencileri yanlış davranışlardan caydırmayı amaçladığı iddia edilse de etik açıdan endişeleri gündeme getiriyor. Bir çocuğun zihnini sürekli olarak bir uluyan mektup tarafından azarlanmayla bombardımana tutmak, benlik saygısını ve duygusal refahını zedeleyebilir. Bu ceza yöntemi bizi büyücülük dünyasında kullanılan cezalandırma yöntemlerinin çocuklar üzerindeki etkisini sorgulamaya bırakıyor. 3. Yasak Orman. Cesaretinizi toplayın. Çünkü şimdi Yasak Orman'ın derinliklerine gidiyoruz. Hogwarts öğrencileri için bir ceza yöntemi olarak. Neden? Neden bir eğitim kurumu öğrencilerini kasıtlı olarak akromantulalar, kurt adamlar ve at adamlarıyla dolu bir ormana gönderir? Hagrid'in neden sürekli olarak öğrencilerle birlikte bu tehlikeli ormana girdiği sorusunu sormadan edemiyoruz. Bu, bir çocuğa ders vermenin tuhaf ve riskli bir yolu gibi görünüyor. Okul yönetimi, bir çocuğun yasak ormanda maruz kalabileceği potansiyel zararı göz önünde bulundurarak öğrenci güvenliğine olan duyarsızlığı nedeniyle sorumlu tutulabilir. Bu, güvenliğin her şeyden önce gelmesi gereken bir eğitim kurumunun yargısında şaşırtıcı bir boşluğun altını çiziyor. 4. Quidditch. En sevilen büyücülük sporu Quidditch'in bir an için ömür boyu men edildiğini hayal edin. Küçük bir ihlal için, diyelim ki büyülenmiş bir süpürge kullanmak için. Kulağa saçma geliyor değil mi? Quidditch'te ömür boyu men cezası sadece sert olmakla kalmaz, aynı zamanda orantısızdır. Profesyonel bir Quidditch oyuncusu için bu ceza sadece geçim kaynaklarını kaybetmeleri anlamına gelmez, aynı zamanda tutkularını ve toplum içindeki kimliklerini de kaybetmeleri anlamına gelir.
Bizi böylesine katı bir cezanın gerçekten gerekli olup olmadığını ve kural koyucuların sporda adil oyunu korumak için biraz fazla hevesli olup olmadığını merak etmeye bırakıyor. 5. Görünmezlik pelerini. Görünmezlik pelerini neden yasaklandı? Bu büyülü eserler bir öğrenci için çok değerli araçlar olabilir ve potansiyel olarak kütüphanenin kısıtlı bölümüne erişim sağlayabilir veya tehlikeli durumlardan kaçınmalarına yardımcı olabilir. Ancak Hogwarts yetkilileri görünmezlik pelerinlerini yasaklamayı seçti. Bu da problem çözme ve yaratıcılık fırsatlarını kaçırdı. Bu yasak sadece öğrencilere güvenmediklerini göstermekle kalmaz, aynı zamanda risk almak ve bağımsız olarak öğrenmek yerine her zaman kurallara uymalarını beklediklerini ima eder. Bu yasak, otoritenin mantığını sorgulamamıza ve büyülü toplumdaki bireysel özgürlüğün sınırlarını göz önünde bulundurmamıza neden oluyor. 6. Dobby. Şimdi ev cinlerinin kendilerine zarar verme uygulamasının karanlık ve rahatsız edici konusuna girelim. Bir ev cini efendisine itaatsizlik ettiğinde kendilerine zarar verecek şekilde kendilerini cezalandırmak zorunda kalırlar. Bu sadece barbarca değil, aynı zamanda rahatsız edici derecede rahatsız edici bir uygulamadır. Fiziksel zararın ötesinde ev cinlerinin özgür iradelerini reddeden, onları sürekli bir korku ve boyun eğme durumunda yaşamaya mahkum eden bir sistemdir. Kendi kendine zarar vermeyi içeren bir cezanın dahil edilmesi, özellikle genç okuyucuları hedefleyen herhangi bir kurgu evreninde tuhaftır ve rahatsız edicidir. Ev cinlerine yönelik bu muamele, sihir dünyasındaki etik ve ahlaki konular hakkında daha derin bir tartışmayı ateşler. 7. Dolores Umbridge. Son olarak Hogwarts'taki kötü şöhretli görev süresi boyunca Dolores Umbridge tarafından uygulanan baskıcı kararnamelere değinmeden edemeyiz. Zorunlu ders kitaplarından örgütlenme yasaklarına kadar Umbridge'in kararnameleri kontrol ve bastırmaya yönelikti. Ancak en tuhaf yönü öğrencilerin nasıl düşünmeleri ve hissetmeleri gerektiğini dikte etmeye çalışmasıydı. Eğitimin özü yeni fikirleri teşvik etmek ve eleştirel düşünmeyi geliştirmek değil midir? Umbridge'in eylemleri özgür düşünceyi ve bireyselliği bastırmanın tehlikelerini gözler önüne seriyor ve otoritenin sınırları hakkında önemli sorular soruyor. İşte karşınızda Harry Potter evrenindeki en tuhaf ceza ve kurallara doğru tuhaf yolculuğumuz. Bu video hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorumlarda düşüncelerinizi bize bildirin ve daha fazlası için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.